İşte.
Açtın mı?
Hı.
Şimdi böyle geliyoruz.
Şu noktada zaten.
Hemen bir gösteriyorsun altında şu parçayı. Yani bir metreden fazla da biz kaldırıyoruz, daha da alıyor.
Parça şurada.
Tamam. Şimdi böyle biraz gezelim. Şimdi önümüze bir grup var. Kirvam o parçayı kaldırırsın onun yanında. Kirvam sende ne var biraz seni çekeyim. <laughs>
Altın cebinde onun altın. <laughs>
Tekrardan parçanın üzerine gidelim.
Bulunduğumuz nokta şurada parça.
Tekrardan. Kalk canım kalk. Bak yerde küçük bir parça var Kirvam.
Hı.
Şimdi Kirvam 1 TL var mı bozuk? Var sende 1 TL.
Var.
Varsa bir yere at. Kirvam.
Hı.
Tamam. Onları görmemesi lazım.
Görmüyor.
Yok, onları görmez Kirvam.
Niye?
Küçük parçaları görmemesi lazım. Anahtarlık falan var mı Kirvam? O anahtar var. Bir verirsen anahtar. Bir de o yuvarlak o bir parça bronz parça var ya Kirvam. Onu da ver hayır. Sana zahmet.
Görmüyor. Küçük parçalara takılmaması için.
Bunu nereye indirir?
Kirvem avını da bak, avı o parçanın önüne, ön tarafına bir metre önüne bırak. Hah, aynı oraya. Şimdi geldi Kirvem, bak başlığı çek. Anahtarı görmedi.
Parça şurada gördü. Görüyor.
Orada bir parçamız vardı, 1,5 metre falan. Değil mi Kirvem?
Tabak.
Ha, o tabak vardı.
Hı.
Şimdi gelelim. Kirvem bir gösteriyorsun tabağı, sana zahmet.
Tabak şurada. Belli ediyor şurada. Ha.
Tamam. Bir daha Kirvem.
Biraz daha ileri götürmem lazım.
Yok, o başlığın içine girdi mi tamamdır.
Evet.
Daha şey alır. Tamamdır.
Durduruyorum.
Deep pulse. Her şey deep pulse'la güzel.